Ruhunun evrende titreştiğini hissediyorum. Sadece ilahi olanın sunabileceği cevapları arıyorsun. Bu sözlerin sana ulaşması tesadüf değil. Zaman görünmez dalgalar halinde hareket eder ve şu an kalbinle dinlemen gereken andır. Melekler tarafından gönderilen, ilk nefesini almadan önce yıldızlara yazılmış bir mesaj var senin için. Gökyüzü seninle konuşuyor ama belki bunu henüz tam olarak anlayamadın. Gerçeklikten daha canlı görünen rüyalar, sürekli tekrar eden tesadüfler, içinde büyük bir şeyin yaklaşmakta olduğuna dair derin bir his. Bunların hiçbiri rastgele değil. Bunlar seni yönlendirmeye çalışan ilahi fısıltılar, işaretlerdir. Aradığın şey aslında seni arıyor. Sorduğun soruların cevapları çoktan hazır. Kalbindeki dilekler gökyüzünde duyuldu ve senin için hazırlandı. Melekler her an çevrende, ellerinde seni hayatındaki bir sonraki seviyeye taşıyacak anahtarlarla bekliyorlar. Ama ilerlemeden önce içindeki gerçeğe uyanmalısın. Yolculuğun hiç yalnız olmadı. Kendini kaybolmuş, belirsizlikler içinde, gölgelerle çevrili hissettiğin anlarda bile asla yalnız değildin. Melekler hep senin yanındaydı. Görünmez tehlikeleri uzaklaştırdı. Kalbine cesaret fısıldadı ve seni bugüne, bu kutsal ana getirdi. Sen sandığından daha güçlüsün. Dünya sana bunun aksini inandırmaya çalıştı. Ama gökyüzü gerçek kim olduğunu biliyor. İçinde hiçbir zaman söndürülemeyecek bir ışık var. Çünkü sen ilahi bir nur ile yaratıldın. Sen, yüce olanın evladısın ve gözlerinle görebileceğinden çok daha büyük bir amaç için seçildin. Dönüşüm zamanı geldi. Hayatında değişimler kapıda ve hazır olmalısın. Bazı kapılar kapanacak, çünkü yeni kapılar açılacak. Bazı insanlar hayatından çıkacak, çünkü onlar artık geleceğinin bir parçası değil. Ama unutma, gerçekten sana ait olan hiçbir şey senden alınamaz. İlahi akışa güven. İçindeki huzursuzluk tesadüf değil, bir çağrıdır. Bir şeyler değişmek zorunda olduğunu biliyorsun. Gökyüzü seni alıştığın sınırların ötesine itiyor. Önünde yeni bir yol açılıyor ve onu yürümek için cesaretli olmalısın. Korku, zihnine yalanlar fısıldamaya çalışacak. Yeterince güçlü olmadığını, yeterince değerli olmadığını, artık çok geç olduğunu söyleyecek. Ama beni dinle, sevgili ruh. İçinde Tanrı'nın sevgisi olduğu sürece hiçbir şey imkansız değil. Meleklerin şifalandıramayacağı yara yoktur. Tanrı'nın gerçekleştiremeyeceği hayal yoktur. Sana zarar veren şeyler seni güçlendirecek. Dökülen gözyaşların, şimdi büyüyecek olan tohumları suladı. Bugüne kadar yaşadığın her şeyin bir amacı vardı ve yakında her şeyin nasıl bir bütün oluşturduğunu anlayacaksın. Hiçbir şey boşa gitmedi. İlahi plan mükemmeldir. Kabul etmeye hazırlan.
Gökyüzü senin için nimetler hazırladı ve bunlar yolda. Beklediğin şekilde gelmeyebilir ama en doğru zamanda gelecek. Melekler sana yolu gösterecek. Dikkat et. Küçük mucizeler etrafında belirmeye başlayacak ve her biri doğru yolda olduğunun işareti olacak. Kalbin gerçeği biliyor. Zihnin şüphe etmeye çalışsa bile. Yüksek sesle bağırmayan ama yumuşak ve emin bir şekilde fısıldayan o sesi dinle. İşte o, seni doğru yola yönlendiren ilahi sestir. Sessizliğin içinde aradığın cevapları bulacaksın. Geçmişin yaralarının kim olduğunu tanımlamasına izin verme. Sen, acıların değilsin. En karanlık fırtınalarda bile ışığını kaybetmeyen, dimdik ayakta kalan bir ruhsun. Tanrı seni gördü, mücadelelerini izledi ve şimdi ödüllendirilme vaktin geldi. Seni bekleyen bir sevgi var. Ama sıradan bir sevgi değil, Tanrı'nın kaynağından gelen bir sevgi. Kırmayan, terk etmeyen, zayıflatmayan bir sevgi. Şifalandıran, yenileyen ve güçlendiren bir sevgi. Önce bu sevginin seni tamamen doldurmasına izin vermelisin. Ancak o zaman dünyana yansımasını görebilirsin. Evren senin için çoktan harekete geçti. Silinmeyecek şekilde yazılmış ilahi vaatler var. Yaşanmayı bekleyen bir kader, yerine getirilmesi gereken bir görev var. Sen hayal ettiğinden daha güçlüsün. Çünkü içinde yaratıcının özü var. Melekler şimdi, tam şu anda seni çevreliyor. Hissediyor musun? Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve onların varlığını yanında hisset. Hafif bir sıcaklık, ruhuna dokunan görünmez bir el. İşte buradalar. Sana bu mesajın gerçekten senin için olduğunu söylüyorlar. Kaderin engellenemez. Tanrı'nın senin için yazdığı planı hiçbir güç değiştiremez. Sana ait olan seni bulacak. En doğru zamanda, en doğru şekilde. Sadece güven. Mucizeler devri bitmedi. İnsanlar için imkansız olan şey, gökyüzü için sadece bir ayrıntıdır. Sakın Tanrı'nın yapabileceklerini küçümseme. Bir anda her şey değişebilir. Kaybettiğini sandığın şeyler yeniden canlanabilir. İnanç, tüm kapıları açan anahtardır. Her şey belirsizleştiğinde inancına tutun. Hangi yoldan gideceğini bilemediğinde inançla yürümeye devam et. Gözlerin henüz görmese bile, görünmeyen dünya çoktan senin için şekillenmeye başladı. Sahip oldukların ve gelecek olanlar için şükret. Şükran, gökyüzünün kapılarını açar. Küçük adımları bile kutla. Çünkü her ilerleme seni ilahi kaderine bir adım daha yaklaştırır. Ve şimdi sevgili ruh, bu mesajı kalbine kazı ve yoluna devam et. Melekler senin yanında olmaya devam edecek, seni sevgiyle ve koruyuculukla yönlendirecekler. Güven, teslim ol ve kabul et. Sana ait olan şey sana doğru geliyor.
Zamanın hızla aktığını hissediyorsun, değil mi? Kalbindeki sezgiler, ruhunun sana fısıldadığı işaretler, bir şeylerin değişmekte olduğunu söylüyor. Ama merak etme, bu değişim seni korkutmak için değil, seni özgürleştirmek için geliyor. Melekler, senin için hazırlanmış yeni kapıları açıyor. Görünmeyen dünya, gözle gördüğümüzden çok daha güçlüdür. Sen yalnızca görünen gerçeklikle sınırlı değilsin. Bir şeyin görünmemesi, onun olmadığı anlamına gelmez. Sessizce örülen mucizeler, zamanı geldiğinde gözlerinin önünde açığa çıkacak. Sabırlı ol. Çünkü gökyüzü senin için en mükemmel anı bekliyor. Hayatında belki de hiç duymadığın bir melodinin yankılandığını hissediyor musun? İçinde bir titreşim var. Adını koyamadığın bir heyecan. O his, meleklerin sana olan çağrısıdır. Seni daha yüksek bir bilince davet ediyorlar. Artık eski sınırlamalardan kurtulmanın, gerçek gücünü fark etmenin zamanı geldi. Evren seni dinliyor. Kalbinin derinliklerinde fısıldadığın her arzuyu duyuyor. Belki bazen sesin kısıldı. Belki pes etmeyi düşündün. Ama bil ki, hiçbir dua cevapsız kalmaz. Zamanı geldiğinde, ilahi plan kapılarını birer birer açacak ve sen her şeyin neden böyle ilerlediğini anlayacaksın. Bu yolculukta sana eşlik eden koruyucu varlıklar var. Onları göremesen de, hissettiğin anlar oldu. O sıcaklık, o huzur dolu an. İşte o anlarda, meleklerin sana dokundu. Gözyaşlarını silmek, kalbine umut fısıldamak için. Ve şimdi, seni daha büyük bir uyanışa hazırlamak için buradalar. Kendini sorguladığın anlar oldu. Ben kimim? Gerçekten hak ediyor muyum? Diye düşündüğün zamanlar. Şimdi gerçeği duy. Sen özelsin. Biriciksin. İçinde ilahi bir ışık taşıyorsun ve o ışık asla sönmeyecek. Kendi değerini fark ettiğinde, dünya da bunu görmeye başlayacak. Her sabah yeni bir başlangıçtır. Bugün, dünün ağırlığını taşımak zorunda değilsin. Kalbindeki zincirleri çöz ve geçmişi serbest bırak. Çünkü seni bekleyen yeni bir yol var. Bu yol, yalnızca geçmişi ardında bırakanlar için açılacak. Ve melekler, her adımında sana rehberlik edecek. Bazen hayatın sana adil olmadığını düşündüğün anlar olur. Ama bil ki, her şey büyük bir planın parçasıdır. Görmediğin bir düzen var ve o düzen senin en yüksek hayrına çalışıyor. Şu an anlayamıyor olabilirsin ama zamanla her şeyin nasıl kusursuz bir şekilde işlendiğini göreceksin. İçindeki korkuları birer birer serbest bırak. Kaybetmekten korktuğun her şey zaten sana aitse asla yok olmayacak. Ve eğer gitmesi gerekiyorsa yerine daha iyisi gelmek için gidiyor. İlahi plana güven. Senin göremediğini gören, senin bilmediğini bilen bir güç var yanında. Mucizeler yalnızca büyük olaylarla gelmez. Bazen en küçük işaretlerde gizlidirler. Karşına çıkan bir kelime, duyduğun bir şarkı, tesadüf gibi görünen bir karşılaşma. Melekler sürekli seninle konuşuyor. Dikkat et ve bu işaretleri görmeyi öğren.
Bazen yorgun hissettiğini biliyorum. Belki çok fazla denedin, çok fazla bekledin ama istediğin sonucu alamadın. Fakat unutma, bazen cevaplar sessizlikte saklıdır. Bazen hiçbir şey yapmamak, teslim olmak ve sadece güvenmek en büyük adımdır. Ve işte tam da bu noktada mucizeler doğar. Senin içinde uyuyan bir güç var. Bir zamanlar buna inandığını ama sonra unuttuğunu biliyorum. Ama o güç hala orada, hiç kaybolmadı. Tek yapman gereken, içindeki sesi yeniden duymaya başlaman. Kendi ışığını fark ettiğinde, tüm dünya değişmeye başlayacak. Kalbinin derinliklerinde neyin doğru olduğunu biliyorsun. Başkalarının sesleri seni yönlendirmeye çalışabilir. Ama senin içindeki gerçek ses asla yalan söylemez. Ona kulak ver. O ses, seni en doğru yola götürecek olan ilahi rehberliğin ta kendisidir. Bugün bir karar günü. Melekler seni bekliyor. Ama senin de adım atman gerek. İleriye mi yürüyeceksin, yoksa eski korkularına mı tutunacaksın? Seçim senin. Ama unutma, hayat ancak cesur olanlara mucizelerini açar. Zihnin bazen karışabilir ama kalbin her zaman bilir. Düşüncelerinin sesini biraz kıs ve kalbinin fısıltısını dinle. Gerçek cevaplar orada saklı. Ve eğer hala bir işaret bekliyorsan, işte bu, aradığın işaret. Şimdi kendine bir söz ver. Kendi ışığımı tanıyacağım. Kendi gücümü kabul edeceğim. İlahi olanın bana sunduğu yola güveneceğim. Bu sözleri yüksek sesle söyle ve hisset. Çünkü bunları söylediğin an, içindeki enerjinin değiştiğini fark edeceksin. Evrenin ritmini hisset. Her şey kusursuz bir uyum içinde hareket ediyor. Sen de bu uyumun bir parçasısın. Sadece akışa güvenmeyi öğrenmelisin. O zaman hayatının ilahi bir senfoni gibi kendiliğinden açıldığını göreceksin. Şimdi bir an dur ve derin bir nefes al ve gözlerini kapat ve meleklerin seni sardığını hisset. Onlar seni sevgiyle koruyor. Senin için en iyisini istiyorlar. Sen yalnız değilsin, asla olmadın ve bundan sonra da olmayacaksın. Zaman yaklaşıyor. Hayatındaki değişimler beklediğinden daha hızlı gelecek. Ama korkma, çünkü bu değişimler seni geriye değil, ileriye taşıyacak. Sadece cesur ol ve kalbindeki ışığı takip et. Çünkü o ışık seni asla yanlış yola götürmez. Ve şimdi içindeki titreşimi dinle. Ruhun biliyor. Zihnin şüphe edebilir. Ama ruhun gerçeği tanıyor. İlahi plan işliyor ve sen bunun en önemli parçalarından birisin. Melekler sana rehberlik etmeye devam edecek. İşaretleri takip et ve yoluna devam et. Her şeyin boşuna olduğunu düşündüğün anlar oldu, değil mi? Sanki ne yaparsan yap, bir şeyler eksik gibi. Oysa görmediğin bir gerçek var. Yolun aydınlatılmış durumda. Senin göremediğin ama ruhunun bildiği bir ışık var önünde. O ışık, seni korkunun ötesine taşımak için parlıyor. Kalbin bazen daralıyor. Sebebini bilmeden bir ağırlık hissediyorsun. Bunun nedenini merak ediyorsun.
Değil mi? Çünkü ruhun büyüyor, dönüşüyor. Bu sancılar, yeniden doğuşun işaretleri. Bir tırtılın kozadan çıkmadan önce hissettiği baskıyı düşün. Sen de şimdi bir dönüşüm sürecindesin. Daha fazlasını istediğini biliyorum. Kalbinin derinliklerinde, hayatının sadece bundan ibaret olmadığını hissettin. İçindeki ses sana hep daha büyük bir amacın olduğunu fısıldadı. Ve doğru hissettin. Sen sıradan bir yolcu değilsin. Senin gelişin, bu dünyada bir fark yaratmak içindi. Ama önce inanmalısın. Melekler sana yolu gösteriyor. Fakat adım atmak senin elinde. Korku ve güven arasındaki çizgi çok incedir. Bir adım attığında, fark edeceksin ki boşluk sandığın şey aslında seni taşıyacak bir yoldan ibaretmiş. O ilk adımı atmaya cesaretin var mı? Bazen ruhun dinlenmeye ihtiyaç duyar. Sürekli bir şeyler yapmak, sürekli arayışta olmak seni yorabilir. Ama bil ki, sessizlik de bir cevaptır. İlahi olan bazen en derin mesajlarını sessizlikte saklar. O yüzden acele etme. Dinlen, nefes al ve sadece hisset. Her sabah uyandığında sana verilen en büyük armağanı hatırla. Yeni bir gün. Dün ne yaşandıysa yaşandı. Geçmişin zincirlerini taşımak zorunda değilsin. Bugün, yeni bir başlangıç. Bunu kabul ettiğinde, zihnin özgürleşecek ve meleklerin sana fısıldadığı yeni yolları görebileceksin. Dış dünyanın seni yönlendirmesine izin verme. Çünkü gerçek pusulan dışarıda değil, içindedir. Başkalarının sesleri ne kadar yüksek olursa olsun, kalbinin fısıltısı her zaman en doğru olanı bilir. İç sesini duymak için biraz sessizleş. Onunla konuş. Onu dinle. Bazen yanlış yerlerde arıyorsun, değil mi? Mutluluğu, huzuru, sevgiyi dış dünyada bulmaya çalışıyorsun. Ama aslında aradığın şey zaten içinde var. Seni tamamlayacak olan hiçbir şey dışarıda değil. Sen kendi ışığını fark ettiğinde, dış dünya da bunu yansıtmaya başlayacak. Şimdi bir an için gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve hisset. Etrafında titreşen enerjiyi fark ettin mi? Sen yalnız değilsin. Melekler seni sarıyor, koruyor, yönlendiriyor. Onların sevgisini hisset ve kalbine doldur. Çünkü o sevgi, senin en büyük gücün olacak. Belki de beklediğin işaret bu. Belki de şu an okudukların, uzun zamandır duymayı beklediğin cevaptır. Ve eğer bu satırlara kadar geldiysen, bil ki tesadüf diye bir şey yoktur. Ruhun seni buraya getirdi. Çünkü artık uyanmanın zamanı geldi. Zihninde taşıdığın yükleri bırak. Geçmişin ağırlığını daha ne kadar taşımak istiyorsun? Suçluluk, pişmanlık, keşkeler. Hepsi geçmişin gölgeleri. O gölgeler artık sana hizmet etmiyor. Ve melekler, seni bu yüklerden özgürleştirmek için burada. Eğer bir seçim yapman gerekseydi, kalbinin mi yoksa korkularının mı sesini dinlerdin? Çünkü şu an tam da bu noktadasın.
Ya içindeki ilahi ışığa güvenip ileriye adım atacaksın ya da eski korkularının seni esir almasına izin vereceksin. Hangi yolu seçeceksin? Şimdi düşün. Hayatında kaç kez mucizeler yaşadın? Belki farkında bile olmadan seni koruyan bir el hep vardı. Belki geciktiğin için kaçırdığın bir şey aslında seni bir tehlikeden korudu. Belki umutsuz olduğun anda gelen bir haber, kaderinin bir parçasıydı. Tesadüf yoktur. Sadece ilahi plan vardır. Ve o planın en önemli parçası sensin. Evet, sen. Küçük hissetme. Değersiz olduğunu düşünme. Çünkü sen, sonsuz bir ışığın taşıyıcısısın. İlahi olanın bir parçasısın ve burada olmanın bir sebebi var. Henüz bilmiyor olabilirsin ama yakında her şey netleşecek. İçindeki sesi susturma. Sezgilerin sana doğruyu söylüyor. Kaç kere hissettin ve sonra mantığın yüzünden kendini durdurdun. Oysa iç sesin, meleklerin seninle konuşma şeklidir. Onu duyduğunda ona güven. Çünkü o ses seni asla yanlış yola götürmez. Dünya seni şekillendirmeye çalışabilir. Ama sen dünyanın koyduğu sınırların çok ötesindesin. Ruhun, sonsuz bir evrenin parçası. Kendi sınırlarını kabul etmeye zorlanma. Çünkü gerçek özgürlük, içindeki potansiyeli fark ettiğin anda başlar. Her şey seninle başlar. Eğer hayatının değişmesini istiyorsan, önce iç dünyanı değiştir. Ne düşünüyorsan, onu yaratıyorsun. Ne hissediyorsan, onu çekiyorsun. Ve şimdi, bu farkındalıkla, hayatını yeniden şekillendirme gücüne sahipsin. Bu mesaj sana bir davet. Eski yükleri bırakmaya, yeni bir enerjiyle yoluna devam etmeye, kendini kabul etmeye ve sevgiyle ışığını yaymaya bir davet. Kabul edecek misin? Çünkü melekler çoktan kapıyı açtı. Senin sadece adım atman gerekiyor. Ve şimdi, kalbinin ritmine kulak ver. O ritim, ilahi olanın seninle konuşma şeklidir. O sese güven. Çünkü o ses seni, seni bekleyen mucizelere götürecek olan rehberin. İlahi olanın çağrısına cevap vermeye hazır mısın? Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Mesajı aldığınızı, beni güçlendiren her şeyde her şeyi yapabilirim diyerek onaylayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece gelecek melek mesajlarını alabilirsiniz. Yakında sizlere özel daha fazla mesajla tekrar görüşmek üzere. Bu içeriği beğendiyseniz w w w nokta ilahi mesaj nokta site web sitemde sizler için hazırladıklarımı da seveceksiniz. Kitaplar, kıvılcımlar, burada bilginizi derinleştirecek özel e-kitaplar bulacaksınız. Bağlantı videoda ve kanal açıklamasındadır. Oraya gidin.